Bir sabah uyanacaksın. Benim gittiğimden, benim öldüğümden haberin bile olmadan. Gözlerini açıp yeni bir güne başladığında, benim dünde kaldığımdan habersiz kalkacaksın yatağından. Yüzünü yıkamaya gittiğinde, aynaya baktığında hiç aklına bile gelmeyecek belki. Bir zamanlar arkandan sarılıp boynunu kokladığım anlar. Öylece bakıp saçlarını tarayıp çıkacaksın. O sarı saçlarının benim için dünyalara değer olduğunu hiç düşünmeden. Sonra mutfağa geçip bir bardak çay koyacaksın kendine. İkincisini doldurmadan. Bir zamanlar iki bardak çay koyduğunu çoktan unutmuş olarak oturacaksın masaya. Karşında benim olduğum günler hiç hatırına bile gelmeden hem de. Her yudumda aklıma sen geliyorsun dediğin günler çoktan koparılmış takvim yapraklarının arasında yerini almış olacak. Kendi kendine yiyeceksin masada duran bir dilim peynirle birkaç zeytini. Eskiden benim sana yedirdiğim anları hiç hatırlamadan. Masadaki bulaşıkları toplayıp tezgaha koyarken usulca sana yaklaşıp beline sarılıp kulağına seni seviyorum dediğim anlar çoktan hafızandan silinmiş olacak belki de. Kalkıp üzerini giyineceksin. Yeni elbiseler olacak artık üzerinde. Sana aldığım kazakların nerede olduğunu bile hatırlamayacaksın belki de. Özenle benim için giydiğin günler çoktan mazide yerini almış olacak. Sonra en güzel kokunu sürüneceksin. O kokunun benim için dünyadaki en güzel koku olduğunu unutarak. Tam hazırlanıp kapıdan çıkarken aniden duracaksın. Bir şeyler gelecek aklına belli belirsiz. Yüreğinde bir boşluk hissedeceksin o an. Neden sonra benim yokluğumu anlayacaksın ve ağlayacaksın hıçkırarak. Benim ağlayan şair olduğumu hatırlayarak.